Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Tebareke ve Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men yeşfa' şefaaten haseneten yekun lehu nesibun minha ve men yeşfa' şefaaten seyyiyeten yekun lehu kiflun minha ve kânallahu ala kulli şeyin muhita. Sadakallahul azim. Kıymetli öğrencilerimiz, bugünkü sohbetimizin konusu Kur'an-ı Kerim'in mahşer günü okuyan sahibine şefaat etmek hususundadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, kıyamet günü derece olarak Kur'an'dan daha üstün mertebede şefaat edici kimse olmayacaktır. Ne bir peygamber ne de bir başkası. Bu hadis-i şerifin kaynağı Abdülmelik İbni Habib ve Taberani İhya Ulumuddin'de geçen bir hadis-i şeriftir bu. Şimdi burada şefaat kelimesi geçiyor. Şefaat bir insanın başka bir insana kıymetini, hatırını ortaya koyarak ona kıyak yapmasıdır veya ona imtiyaz tanımasıdır. Buna biz de şefaat diyoruz. Şimdi biraz önce okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Mevlamız şöyle buyuruyor. Kim ki iyi bir şeye öncülük ederse o kişi için bir sevap payı vardır. Kim de kötü bir işe öncülük ederse o kötü işten dolayı da ona bir günah vardır, bir ceza vardır. Bu da Nisa suresi seksen beşinci ayet-i kerime. Kıymetli öğrenciler, isterseniz biraz daha başa gidelim ve olayı tam anlayalım. Hani daha önce bahsetmiştik, her insanın sağ omuzunda sevapları yazan bir kamera, sol omuzunda da günahları kaydeden bir kamera vardır. Bunlara biz kameraman diyorduk. Sağdaki kameraman çocuk sevap işlemeyle beraber sevapları yazar. Soldaki kameraman da ancak akıl balik olunca devreye girer. Orada da bizim için bir fırsat vermiş Cenab-ı Mevlamız. İşte diyelim ki kendime örnek veriyorum. Fethi Küçük yaşadı, kamera kayıtları devreye girdi ve kalbinde geçenleri dahi, hissinde geçenleri dahi hepsini kaydetti. Ve neticede Ömrüm bitti, hak vaki oldu, ben öldüm. Kameramanlar herkes fişini çeker ve o kaydettiklerini C D'ye alır ve götür Cenab-ı Mevlamıza verir. Cenab-ı Mevlamız da her kişinin C D'sinde olduğu gibi benim C D'mi de alır, arşive koyar. Biz bu arşive ne diyorduk? Levhi mahfuz. Yani koruyan levha anlamında. Ve o arşivde benim C D bekler ne zamana kadar? Kıyamet kopuncaya kadar. Kıyamet nasıl kopacaktı? Cenab-ı Allah emrettikten sonra yer çekimi oradan kalkar. Yer çekimi kuvveti ortadan kalkınca ay güneşe, güneş aya, yıldızlar birbirine değer, belki bizim kafalarımız birbirine değer. Çok kısa bir süre sonra da dünya hayatı bitmiş olurdu. Ve yine çok kısa bir süre sonra da Cenab-ı Allah'ın ikinci bir emriyle sure üfürülür ve bu defa dirilme emri ortaya çıkar. Bir tane melek biraz yüksek bir yere çıkar ve kalkın sesiyle bütün insanları uyarmaya davet eder. Ve insanlar yerden mantar biter gibi tıkır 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 herkes kabrinden kalkar ve mahşer alanına doğru. Kimisi insan suretinden dirilir. Kimisi maymun suretinde dirilir. Kimisi çarpılmış insan şeklinde dirilir. Herkes ameline göre dirilmeden geçer ve yine Kur'an-ı Kerim ifadesiyle iki tane muhafız melek, bir tane de yanında bunlar elini kelepçe vurur ve apar topar mahşer alanına götürürler. Herkes mahşer alanına toplanmıştır ve mahşer sahası da yine Peygamber Efendimiz ifadesiyle insandan oluşan kan, irin, idrar, pislik, bu tür şeylerden adeta bir gölet oluşur. Ve yine Peygamber ifadesiyle eğer o gölete bir tane tekne bırakılsa o tekne yüzecek kadar olur. Yine Peygamber ifadesiyle o su o kadar yükselir ki insanın ağzına gem vuracak gibi olur. Yani ta buraya kadar yükselir. Şimdi bir düşünün, bu sepik çukuru düşünün. Her türlü pislik içinden var ve orada su o kadar yükselmiş ki siz de yutmamaya çalışıyorsunuzdur. Onun çaresi nedir? Parmak uçlarınıza bakarak o şekilde kendinizi yükseltir ve o pis suyu yutmamaya çalışırsınız. Ma- mahşer alanı öyle bir alan. Tabii hemen akla şu gelebilir. Bu alan herkes için mi böyle olacak? Hayır. Kişinin ameline göre oradaki o alan Pislik oluşacak. Mesela az günah olan bir kişinin o su pisliği topuğuna kadar gelecek. Biraz daha günah fazla olan dizine kadar gelecek, biraz daha fazla olan bu göbeğine kadar gelecek ve çok günahkar olan için de o foseptik çukuru ta ağza kadar yükselecek ve o kişi de yutmamak için çaba sarf edecek. E işte böyle bir olay düşünün. Bak bu da hep hadis-i şeriflere dayanan olaylar. Ve yine Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe Validemiz sordu. Ya Resulallah, mahşer günü nasıl haşrolunacağız? Peygamber Efendimiz ya Ayşe, şu anda gördüğün dağlar, taşlar, her şey dümdüz olacak. Ayet-i kerimenin ifadesidir bu. Her taraf dümdüz olacak ve dümdüz bir ekmek, elips bir ekmek üzerindeymiş gibi bütün insanlar haşrolunacak. Yani ben şuna benzetiyorum. Bizim Urfa'nın tırnaklı ekmeğinin ters dönmüşü. Ters dönmüşü böyle. O şekilde bir alan düşünün ve yine benim acizane benzetmem Urfa'daki Gap Arena stadı gibi. Öyle bir stad düşünün. O statta yine insanlar yığılmış. Hangi insanlar? Adem Aleyhisselam'dan son yaratılan insana kadar herkes orada yığılmış ve hesap günü bekliyor. Hesap anını bekliyor. Büyük bir telaş var, büyük bir panik var, büyük bir heyecan var. Ne olacak diye. Ve yine Kur'an-ı Kerim ifadesiyle bir stadın ortasında üçgen gibi oluşturulacak. Üçgenin bir kenarında bütün melekler, başında Cebrail Aleyhisselam olmak üzere. Öbür tarafında bütün peygamberler, Peygamber Efendimiz başında olmak üzere ve öbür kenarında da Cenab-ı Mevlamız olacak şekilde orada bir mahkeme kurulacak. Buna biz ne diyoruz? Mahkeme-i Kübra. Büyük mahkeme. Yani hesap günü. Ve o hesap gününde öbür insanlarda herkes tribünde oturmuş. Kimisi basit bir tribünde kafasına güneş geçmiştir. Ve yine Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki güneş o kadar inecek ki o gün, mahşer günü yani, bir mil boyunca. Bu hadis-i şerifi duyan ravi, ben diyor bir mili sormaya korktum. Bir deniz mili mi? Yoksa göze çekilen mil mi? Ve on endişemi içime gömdüm çünkü daha kötü bir şey duymayayım diye. Hani biz deniz mili kabul edelim. Bu şimdiki güneş iki kilometre aşağı inecek. Yine Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki beyinler kafatasında fokur fokur kaynayacak. Hani bir pirinç pilavı düşünün. Pirinç pilavının tencerede kaynaması gibi insanların beyni fokur fokur kaynayacak. Yine bu neye göre olacaktır? Kişinin ameline göre. Herkese yine olmayacak bu. Ve o statta herkes hesabını beklerken ben beni örnek veriyorum. Cenab-ı Allah melekler vasıtasıyla anons etti. Fethi Küçük hesaba gel dedi.
Ve ben orada tıpış tıpış koşarak geldim. O kurulan sahneye arz olundum. Yine o sahnede dev ekranlar kurulmuş ve herkesin görebileceği bir şekilde dizayn edilmiş. Ve ben orada biraz önce meleklerle beraber C D'mi getirmiş ve C D'mi boynumda meleklerle beraber sahneye gelmiştim. Cenab-ı Allah emretti, Estaizu billah, İkra kitabeke ve kefa bi nefsike hasiba. Haydi kitabını oku, bugün hesap görücü olarak sen sana yetersin buyurdu. Yani bugünkü teknik ifadesiyle C D'ni bilgisayara tak ve kendin çalıştır. Ben C D'yi tereddütsüz bilgisayara taktım, çalıştırdım. Büyük dev ekranlarda yavaş yavaş benim amellerim çıkmaya başladı. Şimdi gelin orada diyelim ki o büyük dev ekranları ikiye bölelim. İşte burası şu bizim dev ekranımız olsun. Mahşerde kurulan dev ekran. Herkesin görebileceği. Şimdi orada kimler görecek? Başta Peygamber Efendimiz görecek. Bizim kötü amellerimize karşılık Peygamber Efendimiz mahcup bir şekilde başını yere eğecektir. Yine öbür sevaplarımız görünecek ve yine Peygamber Efendimiz ve bizim annelerimiz, babalarımız, bizi sevenler iyiliğimizden dolayı da sevinç duyacaklardır. İşte o dev ekranı şimdi ikiye böldüm. Şurası yarısı olsun, şurası sağ bölüm, şurası sol bölüm. Ve orada C D'mi taktım ve amellerim akmaya başladı. Ameller akıyor. Bir noktaya geldi. Bakıyorum güzel işte, hep sevap işlemişim. Talebe okutmuşum, burs vermişim, talebenin gözyaşını silmişim, zekat vermişim, hadi bir fakire yol göstermişim, akrabaya yardım etmişim, annemi babamı üzmemişim, namazım yerinde, zekatım yerinde, sevaplarım aktı, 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 aktı. Bir noktaya geldi, bir baktım diyor ki iki yüz tane hatim sevabı. Ve ben orada merak ediyorum. Diyor ki Allah Allah ya ben iki yüz tane hatim indirmemiştim hayatım boyunca. Bu neyin nesi diyor ve ben onu tıklıyorum, o haberi ekrana getiriyorum. Hani bizim şimdiki bilgisayar gibi. Büyüttüm, ekrana getirdim ve ben diyorum acaba ne ola diyorum, haberin iç, içeriğini okuyorum. Ve orada diyor ki evet her ne kadar sen iki yüz tane hatim indirmedin idiyse sen talebe yetiştirdin, sen yetiştirdiğin talebeler hatim indirdi ve onların sevabından sana da geldi. Biraz önce okumuş olduğumuz ayet-i kerimenin içeriği orada anlaşılmış oldu. Kim ki hayırlı bir işe vesile olursa onun sevabı kadar kendisine bir sevap vardır. Ayeti mucibince orada mesela bizim şu anda yetiştirdiğimiz öğrencilerimiz büyümüş, diğeri benim haberim yok. Onlar orada Kur'an okumuşlar, hatim indirmişler ve onların sevaplarından bana da gelmiş. Tabi onların sevabından da bir eksilme olmaz.
Onu da bir defa kafanıza yazın. Böyle bir endişe de duymayın. Vay efendim benim sevabım filana gidecekse ben niye okuyayım değil. Sizin sevabınıza bir eksilme olmuyor. Sadece sevabınızın aynısı size Kur'an öğreten kişiye de gidiyor. Ve ben burada tabii seviniyorum. Biraz da ilerliyorum ve bakıyorum. Puanımı topluyorum burada. Bakıyorum benim buradaki toplam puan beş bin. beş bin puan diyelim. Ve ben burada güzel diyorum, hoş puan diyorum. Bu defa solu tıklıyorum. Solu tıklıyorum. Ve solda bu defa günahlarım bakıyor. Oho neler var ki? İşte birine kızmışım, bir toka çekmişim, oraya günah yazılmış, birinin kalbini kırmışım. Hadi birine bir yerine yanlışlıkla zulmetmişim. Veya küçükken anneme karşı gelmişim. Ondan sonra var da var. Bir noktaya geliyor böyle akarken bir de bakıyorum diyor ki bir pavyon günahı kendi sana yazılmış. Bir pavyon günahı. Şimdi hani kızlar pek fazla bilmezler elhamdülillah. Pavyon şudur: gece hayatını seven, içkiyi, pisliği, affeder fuhuşu seven insanların buluştuğu bir gece hayatı kulübü. Kulüp diyorlar. İstanbul'da daha çoktur bu. Sabah beşe kadar devam eder bu. İşte orada çok affedersin bayan pazarlanır. Orada eroin satılır. Orada içki içilir. Orada eğlenilir. Yani İslam'a aykırı her türlü hareket orada var. Tabi Müslüman'a gidecek bir yer değil bir defa. Onun peşine söyleyelim. İşte öyle bir pavyonun günahı bana yazılmış. Ben merak ediyorum ya, Allah Allah diyorum, ben ömrüm boyunca hep talebe okuttum. Bu pavyon günahı bana nereden geldi? Haberi tıklıyorum ve ekrana geliyor, okuyorum. Orada diyor ki her ne kadar sen pavyon çalıştırmadın idiyse birisi sana geldi. Urfa'nın bir zenginlerden sana geldi. Dedi ki ya Fethi Hoca, beni böyle böyle bir mirasa kondu, bu parayı ne yapmam lazım? Ve sen de dedin ki vallahi Urfa'da pavyon yok. Eğer pavyon açarsan iyi bir para kazanırsın. Dedim ve o da bana uydu, gitti bir tane pavyon açtı. O pavyon dolayısıyla nice insanların namusu satıldı. Nice insanlar madde bağımlısı oldu. Nice insanlar efendim nefse şeytana uydu, batıl yola saptı. Bunların hepsinin sebebi ne oldu? Ben oldum. Sen yapmadığın halde bu akıl vermen dolayısıyla bunun günahı sana da yazıldı. Şimdi burada ne anlıyoruz kıymetli öğrencilerimiz? İyi olan şeylere öncülük edeceğiz. Yanlış olan şeylere de kesinlikle öncülük yapmayacağız. Akıl vermeyeceğiz. Yoksa günah bize de yazılır. İyi şeye ortak olalım, onları teşvik edelim. Mesela Kur'an kursuna öğrenci teşvik edelim, namaza teşvik edelim, hidayetine vesile olalım. Ama hiçbir zaman diyelim ki bir kadın kocasıyla kavgalıysa ona diyeceğimiz söz, işte bazen şu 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 sebeplerden dolayı bakın dul kalma bu kadar kötü, gel hayatını devam ettir.
Diyeceksiniz. Onun tam tersi, vay efendim sana göre kocam mı yok, zaten seni kimler istemezdi ki? Hemen ne olmuş zaten, dul daha güzel bir hayattır, dulluk güzel bir hayattır. Ondan sonra dul yaşasan ne olur ki falan. Beyne girdim, kadın tak gitti, boşandı ve üç beş tane çocuğun ortada kaldı. Bir süre sonra da kadın pişman oldu. Ya bacım böyle böyle sen bana akıl verdin. Ya kusura bakma anam, sen beni dinlemeyeydin. Niye ben dinledim ki deyip işi içine çıkıverir. Onun için kötülüklere ön ayak olmayacağız. İyilikleri teşvik edeceğiz. Hep iyiden yana konuşacağız. Hep iyiden yana ömür tüketeceğiz. Yani başımızı yastığa koyduğumuz zaman hep şuna kendi kendimize şunu soracağız. Bugün Allah için neyi yapmadım? Bugün Allah için neyi yapmadım? Yani bütün işlerim Allah için de şu işim de Allah için değildir deyip kendimize hesaba çekeceğiz. Buyuruyor ki Cenab-ı Mevlamız Estağfirullah, İnne selati ve nusuki ve mehyâye ve memati lillahi Rabbil alemin. Şüphesiz benim namazım, orucum, yaşamam ve ölümüm Allah içindir. Her şey Allah için olacak. Nefse ve şeytana pay çıkarmayacağız. Nefse ve şeytana fırsat vermeyeceğiz. Çünkü bu vücut cehennemde yanmamalı. Çünkü bu insanlar cehenneme girmemeli. Başta biz kendimizi cehenneme götüren yollardan uzak tutmalıyız. Cenab-ı Allah neyi emretmişse yapacağız. Allah yasaklayan şeylerden de kaçınacağız. Tam burada puanlarımı topluyorum. Sevabım beş bindi, günahım altı bin. Ufak bir hesap yaptım, baktım ki bin tane günah puanım var. Eyvah dedim, daha ne olacak diye düşünürken bir de baktım, ekranın sol tarafında şurada kırmızı harflerle flash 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 cehennemlik dedi. Günahım çıktı ya fazladan. Bunu gördüm, bir ben görmüyorum yalnız. Peygamber Efendimiz de görüyor. Bir ben görmüyorum. Bütün insanlar görüyor. Evet, bu insan cehennemlikmiş. Bu, bu adam ne yapmış ki cehenneme gidecek diyor. Herkes yanında beni ayıplarken ben gözüm buraya takılıyor ve dizimin dermanı kırılıyor. Çöküyorum orada. Eyvah cehennemlik oldum diyorum. Bekliyorum tabii. Nakibet zebaniler gelip beni cehenneme götürecek. Dizlerim dermanı kalmadı. Yere yığılmışım. Habire burada flaş flaş yanıyor. Peygamber buyuruyorlar ki mahşer günü Kur'an-ı Kerim kişinin en çok sevdiği bir akrabasının kılığında ona gelip şefaat edecek. Hadis-i şerif bu.
Şefaat edecek. Dolayısıyla ben annemi çok seviyordum. Bir bakıyorum annem orada elinde bastonuyla böyle geldi. Mahşer alanına geldi. Ben annemi tanıdım. Selam aleyküm oğlum dedi. Ben aleyküm selam dedim. Oğlum derdin ne? Yani bakayım rengim benzin atmış diyor. Benzin rengim nasıl atmasın ki biraz sonra cehenneme gidecektim. Bekliyorum diyorum. Ve annem diyor ki ne oldu oğlum? İşte bakıyorum hala flash kırmızı rengiyle flash flash cehennemlik yazıyor. Ve annem böyle umursamadan diyor ki oğlum yani bir şey olmaz, Allah kerim diyor ve yanından gidiyor mahşer alanında. Düşünün manzarayı. Çok orijinal manzara. Çok enteresan bir manzara bu. Ve orada tabii annem gidiyor, gözden kayboluyor. Allah'ın huzuruna gidiyor. Selamun aleyküm ya Rab. Ve aleykümselam. Ey benim kelamım diyor Cenab-ı Mevlamız. Selama karşılık veriyor. Ya Rabbi ben mahşerde geçerken oğlumu gördüm. Fethi Hoca'yı gördüm. Evet hocaydı, bir şeyler yapmıştı. Ama baktım orada cehennemi görünüyor. Benim oğlum cehenneme girecek. Ben ona şefaat geldim. Ona hatır için, benim hatırım için, benim şerefim için affını senden istiyorum ya Rabbi. Diyor. Cenab-ı Mevlam diyor ki evet sen onun okumuş olduğu Kur'an'ısın diyor. Emret bana diyor. Ne istiyorsun benden? Ya Rabbi benim oğlumu cehenneme gönderdim. Ve orada Cenab-ı Mevlamız peki madem öyleyse diyor, sen hatırını kırar mıyım diyor. Kendi yanında bilgisayarın tuşuna basıyor, delete yapıyor ve orada o kırmızı yanan flash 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 cehennemin kelimesi bir anda siliniyor. Hala benim gözüm orada, orada bakıyorum. Bir anda baktım silindi. Ne olacak diye daha beklerken bir anda bu defa yeşil rengiyle flash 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 cennetlik yazdı. Gözüme inanamıyorum. Yanımdakine ya Ali ne olsun bana bir dürtün. Hele benim içimlikle ya bu rüya mıdır şaka mıdır diyorum. Fakat kendime çimdik atıyorum. Hayır hayır ben halen görüyorum ve doğrudur. Ve o anda büyük bir sevinçle havaya fırlıyorum. Oley! Cehennemden kurtuldum, cennetlik oldum diyorum. Ama bir sevinç bütün oradaki insanların boynuna sarılıyorum. Ve tam o sevinçle böyle bekleşirken, büyük bir mutlulukla orada çığlık atarken annem tekrar bastonuyla yavaş yavaş geldi mahşer alanına. Ve dedi ki oğlum ne oldu? Hafif de böyle tebessüm, biraz bir kadın da gülüyor biraz da böyle. Oğlum ne oldu? Sanki bakıyorum çok da neşeli oldun. Hani biraz önce dizinin dermanı kırılmıştı, ayağa kalkamıyordun. Ya anne ben daha nasıl söyleyeyim ki? Bak işte burada biraz önce cehennemlik yazıyordu. Ama şu anda cennetlik yazıyor. Ne oldu anlayamadım ama şu anda ben cehennemden kurtulup cennete gireceğim. Ben nasıl sevinmeyeyim? Ve o anda annem yaklaşıyor.
Maskesini çıkarıyor, diyor ki ya oğlum ben sen okumuş olan o Kur'an'ıyım. Sen ne kadar Kur'an okudunsa o kadar da sana şefaat ettim. Ben gittim senin günahlarını orada sildirdim de cennetlik oldun. Yoksa cennete gidemezdin diyor. Ve orada büyük bir sevinçle annemin boynuna sarılıyorum. Tabi sarıldığım şey artık annem değildir, Kur'an-ı Kerim'dir. Evet. Evet, şimdi burada ne anladık? Özete gelelim kıymetli öğrencilerimiz. Kur'an-ı Kerim mahşer günü bize kesin şefaat edecektir. Hadis-i şerif kesindir bu. Şimdi Kur'an-ı Kerim bize şefaat edecekse o zaman bizim şefaatçimizin büyük olması için çok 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 Kur'an okumamız lazımdır. Ne kadar çok Kur'an okursak orada bize daha çok şefaat eder. Farz edelim ki benim sevabım beş bindi ama benim günahım da on bin puandı. Ben de Kur'an az okumuşum. Yine geldi Kur'an-ı Kerim mahşer günü benim annemin kılığında geldi. Gitti Allah'a yalvardı. Dedi ki ya Rabbi ne olursun benim oğlumu affet. Cenab-ı Allah döndü dedi ki ya ey Kur'an-ı Kerim bu seni çok çok az okurdu ya böyle. Hani böyle arada sırada okurdu. Hadi sen hatırın için seni kırmamak için sana bir torpil hakkı veriyorum, şefaat hakkı veriyorum. Hadi iki bin puanını, iki bin günahını siliyorum dedi. Hala burada ne kaldı? Kaç günahım kaldı? Üç bin günahım kaldı. Üç bin günahım kaldı. Demek ki o zaman ne yapmam lazımdı? Daha daha çok okusaydım üç bin günahımı da siler ve ben cennete giderdim. Onun için hayatımız Kur'an eksenli olmalı. Hep Kur'an'ı okumalıyız, bu yetmez. Kur'an'ı anlamaya çalışacağız, bu yetmez. Kur'an'ı hayatımıza tatbik edeceğiz, bu yetmez. Kur'an'ı çevremize yayacağız, bu yetmez. Hasılı ölümümüz, dirimimiz, yaşamımız, her şeyimiz Allah rızası için olmalı ve Kur'an ekseninde olmalı. Kur'an ekseninde olmalı. Hep Kur'an etrafında dolaşmalıyız. Nefse şeytana pay çıkmamalı. Nefse şeytana pay çıkmamalı. Siz ne kadar Kur'an okursanız şeytan sizden uzak durur. Hani Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki ezan okunduğu zaman şeytan ezanı duymamak için var gücüyle oradan uzaklaşmak için koşar. Ve çok affedersin giderken de yerlenerek gider diyor hadis-i şerif. Niye? O ezanı duymamak için. Bir ezanı duymamak için şeytan bu kadar koşup gidiyorsa ya Kur'an'ı okursanız şeytan size yaklaşabilir mi? Mümkün değil. Hazreti Ayşe validemiz bir gün merak etti. Ya Resulallah, herkesin şeytanı var diyorsun, senin de şeytanı yok mu?
Peygamber Efendimiz cevap verdiler. Ya Ayşe, evet, herkeste olduğu gibi benim de şeytanım var ama benim şeytanım Müslüman oldu. Benim yanımda dolaşır, bana zarar vermez. Neye benzetti Peygamberimiz? Neye benzetti? Süs köpeğine benzetti. Yanında beraber yürür ama zarar vermez. İşte Müslüman dinini o kadar mükemmel yaşamalı ki onun şeytanı Müslüman olmalı, onun şeytanı yanında dolaşsa dahi ona zarar vermemeli. Nefsini o kadar terbiye etmelidir ki nefse pay çıkarmamalı, nefse uymamalı ve son nefesinde de kelime-i şehadete getirerek ki beraber getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı bizlere Cenab-ı Allah nasip etsin. Evet, bu Kur'an-ı Kerim'in şefaat etme hakkıydı. Bugünkü konumuz, sohbetimiz buydu. Başka şefaat edecek olanlar da vardır. Mesela evliyalar, mesela peygamberler, mesela küçük yaşta ölen bebekler annesine babasına şefaat edeceklerdir. Mesela küçük bebek öldüğünde mahşer günü eğer annesi babası cehenneme gidiliyor, götürülüyorsa götüren meleğin eteğine yapışacak. Ey melek ne olursun annemi cehenneme götürme. Ey melek ne olursun babamı cehenneme götürme deyip orada adeta arş-ı alayı titretecek annesini babasını cehenneme göndermemek için. Evet. Bugünkü sohbetimizde burada sona eriyor. Konumuz Kur'an-ı Kerim'in mahşer günü okuyan sahibine şefaat etmesi hakkında idi. Cenab-ı Allah cümlemizi bol bol Kur'an okuyan, Kur'an'ı anlayan ve Kur'an ekseninde hayatını sürdüren kullarından eylesin. Son nefesimizde bizi iman olarak göç etmeyi nasip eylesin. Kendi rızasına matuf Aleyhisselatü Vesselam'a da ümmet eylesin. Allah bizden razı olsun. El Fatiha.